Arkadaşlar merhaba. Şimdi size çok önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Yarın sabah beş Nisan Pazar saat beş kırk beşte dünyaca dünyamızı ve insanlığı şifalandırma meditasyonu yapılacak. Her birinizden hayatınızda sadece yirmi dakikanızı yarın için ayırmanızı istiyorum. Sadece yirmi dakika elinizden geldiğince insanlığa, bunu şöyle yapacağız, ben anlatacağım size ve gezegenimize odaklanacağız ve onu şifalandıracağız. Şu an, e, hem insanlığın hem de gezegenimizin buna ihtiyacı var. Bu köprüden geçerken tüm geçmiş korkularınızı, şu an içinde bulunduğumuz şartları ve gelecek endişelerinizi o köprünün bu yanında bırakın artık. Her zaman size verdiğim çalışmalarda söylediğim gibi önce, e, zihninizi boşluğa çekin, ardından tamamen kimliğinizden kurtulup saf bir bilinç halinde yeni bir realiteye odaklanın. Bu çalışmamız çok önemli çünkü dünyaca yapılacak ve beş kırk beş olmasının sebebi sa-, zaman saat dilimlerinden dolayı dünyanın bazı yerlerinde, e, daha henüz dört Nisan olacak, kimisinde işte iki saat önce olacak gibi. Dolayısıyla beş kırk beş her zaman dilimine göre herkesin aynı anda odaklanmasını, e, hedefliyor. Şimdi astrolojik olarak da çok önemli bir, e, zamandayız. E, dünyamızın ve insanlığın buna ihtiyacı var. E, ben yapsam ne olur, yapmasam ne olur diye düşünmeyin. Kesinlikle bu sadece zihnin bir yanılsaması. E, daha önce size yap-, vermiş olduğum çalışmalarda yüzüncü maymun deneyi, biliyorsunuz ne kadar önemli bir, e, deney, deney olduğunu ve sonuçlarının ne kadar önemli olduğunu size anlatmıştım. Ama bilmeyenlerinize kısaca burada bahsedeyim. doksan dokuz maymun aynı hareket düş-, aynı harekette bulunduğunda henüz herhangi bir şey olmadan yüzüncü maymunun katılımıyla hücresel olarak e, diğer maymunların da etkilendiği bir deney bu. Dolayısıyla bir kişi o kadar önemli. Yani her birimizden belki de yüzüncü kişi olmamızı şu anda istiyoruz. E, ve hiç kimse yüzüncü olduğunu bilemez. Dolayısıyla kesinlikle katılın bu meditasyona. E, sadece yirmi dakika boyunca sizden isteğim, önce kendimize, e, odaklanalım. Tüm hücrelerimizin pırıl pırıl sağlıklı bir şekilde parladığını, enerjimizin arttığını imgeleyelim. Ardından belki de sevdiklerimize, çevremize, ülkemize, tüm insanlığa ve gezegenimize bu ışığı yağdıralım.
Bütün e, insanları coşkulu, mutlu, huzurlu bir şekilde imgeleyelim. E, yirmi dakika boyunca da lütfen ne kadar dikkatiniz dağılsa da kendinizi zorlayıp tekrar o imgeye odaklanın. Şimdi e, bu çok önemli diyorum çünkü dünyaca yapılacak bir meditasyon ve artık gezegenimizin ve insanlığın yeni bir seviyeye atlaması gerekiyor. İçinde bulunduğumuz şartlardan kurtulmak için. Çünkü şu an bu enerji alanı bize hizmet etmiyor. Biz şu anda enerji alanımızın belki de alt salınımlarına iniyoruz. Dolayısıyla o en üst salınıma doğru çıkmamız için hep birlikte kitlesel olarak bir çalışma yapmamız gerekir. Kitlesel bilincin ne kadar önemli olduğunu da artık biliyorsunuz. Lütfen saatlerimizi kuralım. Ee, saat beş kırk beşte başlayacak meditasyonumuz. Herkes kendi bulunduğu yerde e, yirmi dakika boyunca biraz önce size açıklamış olduğum gibi meditasyonu yönlendirebilir. Arzu edenler kendi metotları varsa şifalandırma, onu yapabilirler. Sonuç olarak e, buradaki önemli olan o duygu, o huzur, o mutluluk, o coşku. Dolayısıyla burada herhangi bir e, kesinlikle şunu yapın diye herhangi bir metot yok. Ama dediğim gibi sadece dünyamızın şifalandığına, tüm insanlığın şifalandığına odaklanın. E, bunu sizlerle paylaşmak istedim. E, dediğim gibi bir sonraki videom yine farklı bir çalışma olacak. Ancak e, yarın sabaha kesinlikle unutmayın. Lütfen alarmınızı kurun. Şimdiden kendinizi hazırlayın. Aslında e, meditasyonlarınızı da hazırlık olarak belki bir prova olarak yapabilirsiniz ve beş kırk beşte her birinizden son derece odaklanmış, tam bir konsantrasyon içinde bir meditasyon istiyorum. Hep birlikte yapacağız. Hadi hep birlikte artık gezegenimizi ve insanlığı şifalandıralım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Unutmayın, her şey bizim elimizde. Görüşmek üzere.